Tamam, teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Yok değil mi? Bulamadın.
3 güne anca gelir diyor.
Nasıl bulacağız Bülent? Yarın lazım bize.
Biliyorum abi. Oğlum bu böyle büyük restoranlarda falan yok mudur ya? Bak Marex'in tatlı menüsü çok zengin. Yok mudur onlarda?
Marex'in tatlı şefini tanımıyorum abi. Yabancı o herif.
Tatlıda Kerem var.
Kerem mi? Hayatta vermez. Kıskançtır o.
Abi 2 dakikada ne gömdün adamı ya. Dur.
İnsan sarrafıyım oğlum ben.
Şimdi göreceğiz ne sarrafı olduğunu. Dur bekle. Heh. Alo. Kerem ne haber? Eyvallah kardeşim, sağ olasın. İyidir, iyidir aynen. Aşçık iyi gidiyor. Bekleriz seni de bir akşam. Eyvallah. Ya Kerem ne diyeceğim sana? Bir işimiz düştü de sana. Şimdi bize birazcık organik chia tohumu lazım. Hiçbir yerde bulamadık, aklımıza sen geldin. Tamam, tamam kardeşim. Yarın sabah sizin mekandayım o zaman. Sağ ol, hoşça kal. Eyvallah, görüşürüz. Bay bay. Bay bay. İş bu kadar. Ne oldu? İnsan sarrafı ne oldu?
Görmeden hayatta inanmam.
Allah Allah abicim sen ne antika bir adam çıktın ya. Abi şu Pelin travmasını artık at üstünden. Tamam bak tatlı da olsa intikamını aldın. Artık insanlara güvenmeyi öğren, öğren. Öğren biraz.
Ben güvenmem gereken insanlara güveniyorum. Sen hiç merak etme.
Cins.
Safsın ha sen. Vallahi bak. Reis, bak ben bu balığı alacağım.
Şefim bu fiyata kurtarmaz bu. Bak aynı paraya sana şu balığı vereyim. Aynı bunun yerini tutar.
Ya başka zaman olsa tamam. Ama önemli misafirlerim var diyorum reis. Niye anlamıyorsun ya? Bak ben bu balığı alacağım. Sen de bana bırakacaksın. Tamam mı?
Tamam be şefim. Sen yabancı değilsin.
Eyvallah.
Taşıyabilecek misin? Çırak arabaya kadar yardım etsin.
Gerek yok. Ben taşırım.
Şefim, bugün yengeyle gelmişsin.
Ay yok öyle değil. Ben yardımcısıyım.
Kolay gelsin reis.
Eyvallah. Selametle.
Ne işin var senin burada? İşi bırakmamış mıydın?
Pişmanım desem.
Ben pişman değilim ama. Hatta işi bırakmana sevindim.
Hayat da yemek pişirmek gibidir biliyor musun aslında? İyi bir tarif her zaman ikinci bir şans hak eder demiş ünlü bir şef.
İyi bir tarif olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet öyleyim. Sen de göreceksin bunu zamanla. İşe geri alındım mı?
Hayır.
Ya.
Günaydın millet.
Günaydın şef.
Herkes bir dakika işini bırakıp beni dinlesin. Biliyorsunuz bugün burada önemli bir çekim olacak. Bu yüzden öğlen servisine az rezervasyon aldık. Bu servisin yükü sizde olacak. Ben çekim için yemek hazırlayacağım. Bu da ne demek oluyor?
Gereğinden fazla çalışıyoruz.
Başka?
Gereksiz soru sormuyoruz ve laf olsun diye konuşmuyoruz. Seni meşgul etmiyoruz.
Güzel. Aynen göreceğim bunları bugün. Kolay gelsin.
Sağ ol şef. Teşekkürler.
Günaydın mutfak milleti.
Ah, çok ağırmış bu. Şef, affettin mi beni?
Hayır. Çık mutfağımdan dışarı. Ha Bülent, geldi mi chia tohumu?
Haklı çıktın abi.
Vermedi değil mi adi herif?
Var ya hem de yerden göğe kadar haklı çıktın. Oğlum herif kıskancın kralıymış ya. Duymuş çekim olacağını o yüzden istediğimizi. Allem etti kallem etti vermedi abi herif.
O kadar da hazırlamıştım kendimi. En iyi yaptığım tatlılardan biriydi. Ne yapacağız oğlum şimdi?
Sinan, bak bu Maşa grubun mekanlarında da vardır ama.
Maşa Grup.
Hayatta olmaz abi. Kavgalı ayrıldım ben onlardan.
Ya benim aklıma da başka bir şey gelmiyor abi. Bilmiyorum artık.
Siz ne arıyorsunuz? Ne onun adı?
Organik chia tohumu.
Ben bulurum.
Nasıl bulacaksın Pelin? Oyalama bizi.
Bekle. Yetiştireceğim ve sen o tatlıyı yapacaksın. Bekle. Anne lütfen soru sorma. Gerçekten şu an sana çok ihtiyacım var. Tamam. Tamam o zaman ben de buluşalım.
Ne? Ay kızım sen delirdin herhalde. Nasıl giderim ben şimdi oraya?
Anne lütfen, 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 lütfen. Benim için çok önemli, ne olur.
Yavrum, 30 sene olmuş neredeyse adamla selamı sabaha keseli. Gidip oraya şimdi bilmem ne tohumumu ver bana diyeceğim.
Anne, bu restoran için benim için ne kadar önemli olduğunu anlaman için benim daha ne yapmam lazım?
Yavrum baban duyarsa vallahi delirir, çıldırır yani.
Anne beni seviyorsan yaparsın. Hadi, hadi. Lütfen, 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 lütfen.
Yavrum.
Hadi.
Barış Bey'e söyleyin halletsin. 30 sene oldu be Süheyla. Dile kolay.
Ay oldu mu o kadar? Vallahi zaman nasıl geçiyor anlamıyor insan.
Hep bu Adanalı'nın yüzünden. Anneni benden aldığı yetmiyormuş gibi bir de görüşmemizi engelledi biliyor musun? Kıskandı beni.
Ay canım sen de Allah aşkına şimdi bunları konuşmanın ne yeri ne zamanı Ferruh.
Ya adam hala kıskanıyor. 40 yılın başı bir yerde karşılaşıyoruz. Yemin ederim dövecekmiş gibi bakıyor bana.
Yok canım, şey ya babamın mizacı öyle. Yoksa öyle kavgacı bir tip değildir değil mi anneciğim?
Değildir.
Değildir, değildir.
Annenle biz tango çiftiydik. Deniz kulübünde yaza veda partisi yapılıyordu. Orada dans ediyorduk. Senin bu Adanalı baban herkesin içinde beni dövdü. Denize attı.
<laughs>
Ama annen gidip yine onu seçti.
Öyle mi olmuştu ya? Çok zaman geçti. Tam olarak hatırlayamıyorum.
Evet, aynen öyle olmuştu. Neyse. Siz ne isteyecektiniz benden?
Şefim, ekip geldi.
Sağ ol Sema.
Tatlı yetişmeyecek. Pelin bulamadı. Serkan sen devam et.
Hoş geldiniz. Nermin, editör arkadaşım.
Merhaba, memnun oldum. Biz hazırlığımızı yapıyoruz. Hocamız da zaten birazdan gelecek. Sizi yemekler tadılırken çekeceğiz. Bir de yaptığınız bir yemeği birini çekmek istiyoruz.
Ben yemekleri yapmaya başladım aslında. Yalnız tatlıyı çekersiniz diye düşünüyordum ama o tatlıyı yapmaktan vazgeçeceğiz sanırım.
Siz bilirsiniz.
İsterseniz ana yemeklerden birini çekmekle...
Buldum Sinan, buldum, buldum.
Sahiden buldun mu?
Bak.
Süpersin. Biz tatlıyı yapacağız. Yani onu çekerek başlayabilirsiniz.
Tamam.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Yeniden alındım mı işe?
Alındın. Ama bir daha müşterilerle tartışmak yok.
Bu güzel yemekleri böylesine bir tatlıyla taçlandırdığım için ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Laz böreğinin muhallebisini chia tohumuyla yapmak ilginç bir fikir. Damak çatlatan bir tatlı haline gelmiş. Bu genç şefin mekanını herkese tavsiye ediyorum.
Kestik.
Çok teşekkür ederim Mehmet Bey. Gerçekten beğenmeniz beni çok mutlu etti.
Hep böyle olsun, gözüm üstünde olacak.
Her zaman.
Bundan sonraki gelişim habersiz olacak. Tam bir teftiş.
Dediğim gibi ne zaman isterseniz.
Yalnız bu tatlıyı menüye koymayı aman ihmal etme.
Hay hay.
Bizim ufak tefek detay çekimlerimiz var. Sizin işimiz bu kadar.
Tabii tabii. Çok memnun oldum Mehmet Bey.
Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Kolay gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.